Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Osmanlı Devlet Yönetimi anlayışına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, malumunuz şehzade dediğimiz kişiler padişahın çocuklarıdır veyahut da hanedan üyesi erkek çocuklar değerli arkadaşlar. Bunlar dört yaş, dört aylık, dört günlük iken sarayda değerli arkadaşlarımız Şehzadegan Mektebi'nde Bedi Besmele ile eğitim hayatına başlarlar. Bu dersi veren kişi, ilk dersi veren kişi değerli arkadaşlar Şeyhülislam'dır ve Bismillah kelimesiyle ilk eğitimlerine başlarlar bizim şehzadelerimiz. Şehzadegan Mektebi'ndeki bu eğitimleri on iki yaşına kadar devam eder değerli arkadaşlar. on iki yaşına geldiğinde bu çocuklarımız, şehzadelerimiz Çelebi Sultan namıyla sancaklara vali olarak görevlendirilir idi. Peki değerli arkadaşlarımız, buna sancağa çıkma sistemi derler Osmanlı'da değerli arkadaşlarımız. Osmanlı şehzadelerin sancağa çıkmasının sebebi nedir dersek, bunun faydası nedir dersek, tabii ki bunun en büyük katkısı, en büyük faydası değerli arkadaşlar ve en büyük sebebi şehzademizin devlet tecrübesi ve deneyimi kazanmasını sağlamaktır. O yüzden şehzadeler on iki yaşına geldiğinde artık şehzade değildir. Çelebi Sultan namına sahiptir ve şehzademizin, şehzademiz artık sancağın valisidir değerli arkadaşlar. Tecrübe ve deneyim kazanmak, yani bir nevi staj yapmak için sancaklara gönderildi diyeceğiz şehzadeler. Peki şey on iki yaşındaki bir çocuğun e, bir sancağı iyi bir şekilde idare etmesi mümkün mü? Mümkün değil. O yüzden kendisine böyle ortalama kırk yaşın üzerine devlet tecrübesi ve deneyime sahip olan ve baştaki hükümdara sadık devlet memurları görevlendirilir ki biz buna e, şehzade eğitmeni, öğretmeni diyeceğiz değerli arkadaşlarımız. Diğer adıyla Lala diyeceğiz. Lalaların gözetiminde şehzadeler sancaklara görevlendirildi. Amaç devlet tecrübesi ve deneyimi kazanmasını sağlamaktır değerli arkadaşlarımız. Peki daha öncesinde Osmanlılar'da, Osmanlı'dan önceki değerli arkadaşlar Selçuklar uygulamıştı bu sistem özellikle. Selçuklar'da bu uygulanan sisteme ne deniyordu? Yani bu şehzademizin namı neydi Selçuklar'da değerli arkadaşlar? Sancağa çıkan şehzade Selçuklar'da artık meliktir değerli arkadaşlar. Meliklerin yardımcısı veyahut da eğitmeni ise Atabey diyeceğiz. Peki İslam öncesi Türklerde böyle bir anlayış var mıydı? Yani şehzadeler eğitilir miydi Tiginler değerli arkadaşlarımız? Evet, zaten Selçuklar'da bunu Orta Asya Türklerinden aldı değerli arkadaşlar. Orta Asya Türklerinde şehzadelerimiz yani tiginlerimiz değerli arkadaşlar boyların başına yönetici olarak görevlendirildi. Artık boyların başına yönetici olarak görevlendirilen bu tiginler artık tigin denmezlerdi. Şat derlerdi değerli arkadaşlar. Şatlar yine e, devlet tecrübesi ve deneyimi kazanmış olan Ataman, İnal veya İnanç denilen kişilerin gözetiminde görevlendirilmişti. O halde Orta Asya Türklerindeki işte Şad, Melik, Selçuklar'daki Melik, Osmanlı'daki Çelebi Sultan veyahut da Orta Asya Türklerinde Ataman, İnal, İnanç, Selçuklar'da Atabey, Osmanlı'da Lala. Bunun, ben bu duruma bakarak değerli arkadaşlarımız Türk devletleri arasında bir kültürel devamlılığın, kültürel etkileşimin var olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, hani meşhur Türk atasözü vardır ya, il gider, töre kalır mantığı. Yani bu tür gelenek göreneklerimizin devam ettiğini net olarak söyleyebiliriz değerli arkadaşlarımız. Evet, baktığımız zaman değerli arkadaşlar, sancağa çıkma sistemine ne zaman son verildi dersek Osmanlı'da? Evet, Sultan üçüncü Mehmet zamanı değerli arkadaşlar sancağa çıkma sistemine son verildi. Bunun temel sebebi değerli arkadaşlar, sancağa çıkan şehzade kendisini güçlü hissettiği zaman devletin otoritesine karşı isyan edebiliyordu. Dolayısıyla şehzade isyanlarını önleyebilmek adına üçüncü Mehmet sancağa çıkmaya son verdi. O halde sancağa çıkma sistemiyle yetişen son Osmanlı padişahı üçüncü Mehmet'tir diyebilir miyim? Evet. O halde üçüncü Mehmet'ten sonra tahta çıkan Osmanlı padişahı sancağa çıkmadan tahta çıkmıştır diyebilir miyim? Evet. Peki Osmanlı'da tahta, e, sancağa çıkmadan tahta çıkan ilk şehzade kimdir dersem? Sultan birinci Ahmet, yani Ekber Erşat sistemini getiren kişi değerli arkadaşlar. Ahmet'ten itibaren zaten üçüncü Mehmet'le beraber sancağa gönderemedi ya şehzadeler değerli arkadaşlar. Topkapı Sarayı içerisinde şimşirlik ağaçlarla çevrili bir bölüme hapsedildi. Biz buna kafes sistemi, kafes usulü diyeceğiz. Sarayın içerisinde bir nevi hapis hayatı yaşadılar. İşte halkla veyahut da devlet adamlarla görüşmesi engellendi. O halde bu şehzadeler artık devlet tecrübesi ve deneyimi kazanmadan tahta çıkmışlardır diyebilir miyim? Evet değerli arkadaşlar. Dolayısıyla şehzadeler artık e, deneyimsiz ve tecrübesiz şekilde tahta çıktılar. Dolayısıyla artık padişahların devlet yönetim üzerindeki etkisi maalesef azalacaktır. Sadrazamların veyahut da e, bürokratların veyahut da valide sultanların, yani saray kadınlarının devlet yönetiminde etkin olmaya başladığını söyleyebiliriz maalesef değerli arkadaşlar. Evet, şehzadelerimizin göndermiş olduğu sancaklara baktığımızda, ha şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar, Osmanlı'da sancağa çıkma sistemini ilk başlatan kimdi? Sultan Orhan Bey'di hatırlarsak değerli arkadaşlarımız. Bursa Sarayı'na oğlu birinci Murat'ı görevlendirilmişti hatırlarsak değerli arkadaşlar. Evet, şehzadelerimizin gönderilmiş olduğu sancaklara baktığımızda değerli arkadaşlar, özellikle Darül Mülkül Kadime olarak adlandırılan Manisa veyahut da Tatkah-ı Kadim olarak adlandırılan Amasya. Bu iki şehir ön plana çıkar değerli arkadaşlar. Özellikle Manisa veyahut da Amasya şehirlerine görevlendirmişti bizim şehzadelerimiz. Ama bunun dışında işte Hüdevendigar, yani birinci Murat'ın yetişmiş olduğu sancak olması hesabıyla Hüdevendigar olarak adlandırılan Bursa'ya ve Kefe'ye görevlendirildi. Kefe, Osmanlı şehzadelerinin Anadolu dışında görev yaptığı tek yerdir değerli arkadaşlarımız.
Kırım şehri, şey, günümüzde Kırım'da bulunmaktadır. Anadolu sınırları dışındaki tek yer orasıdır. Onun dışında tüm şehzadelerimiz sancaklara, Anadolu'da, Anadolu'daki sancaklara görevlendirildi. İşte baktığımız zaman çok önemli değil bunlar değerli arkadaşlarımız. Özellikle bizi ilgilendiren Manisa, Amasya e, sancakları olacaktır diyeceğiz. Bunun dışında Bolu, Balıkesir, İzmit, Isparta, Trabzon, Aydın, Antalya, Sivas, Muğla, Menteşe yani Muğla bölgesi değerli arkadaşlarımız, Konya, Kütahya, Kastamonu, Çorum ve Çankırı gibi geniş coğrafi bölgelerde sancaklara vali olarak görevlendirildi bizim şehzadelerimiz. Dikkat edin, Balkanlarda yani Rumeli'de şehzadelerimiz sancağa görevlendirilmedi. Bunun temel sebebi değerli arkadaşlarımız yabancı devletlerin yani Balkan devletlerinin kışkırtılması, şehzadeleri kışkırtmasının önüne geçilmek istemesidir. Yani Balkan devletleri, Avrupa devletleri şehzadeyi kışkırtmasın diye Balkanlara görevlendirilmedi bizim şehzadelerimiz değerli arkadaşlar. Evet, Merkez Teşkilatı'na, Osmanlı Merkez Teşkilatı'na baktığımızda değerli arkadaşlar hiç şüphesiz merkezde yani devletin başında padişah vardır. Padişahın en önemli yardımcı organı değerli arkadaşlarımız Divan-ı Hümayun'dur diyeceğiz. Divan-ı Hümayun'a baktığımız zaman değerli arkadaşlar birbirinden farklı e, temsilcilerin yer aldığını görmekteyiz. İşte bunlardan bir tanesi Seyfiye, namı diğer Kılıç Erbabı veya Ehli Örf olarak adlandırılan grup değerli arkadaşlar. Askeri idare işlerden sorumlu gruptur malumunuz Seyfiye sınıfı. İlmiye sınıfı değerli arkadaşlarımız Ehli Şer veya da ulama sınıfı olarak adlandırılır. Daha çok böyle eğitim, hukuk ve din hizmetlerinden sorumlu olan e, temsilcilerin bulunmuş olduğu grup değerli arkadaşlar. Diğer bir e, divanın diğer bir grubu değerli arkadaşlarımız kalem ehli olarak karşıma çıkar. Bunlar daha çok böyle yazışmalardan veyahut da ekonomik işlerden sorumlu memurların bulunduğu grup olarak karşıma çıkar diyeceğim. Peki Seyfe'yi temsil eden yani kılıç ehlini temsil eden üyeler kimlerdir dersem bunlar hiç şüphesiz sadrazam, işte vezir, yeniçeri ağası, kaptanı derya. Dikkat edin, bunlar hem yöneticidirler hem de silah e, askerlerdir. Yani silah ehli olarak karşıma çıkar değerli arkadaşlar. İlmiye ki başında biliyorsunuz ilmiye sınıfının başı değerli arkadaşlar Şeyhülislam'dır. İşte divandaki temsilcileri Şeyhülislam ve kadı asker yani hukuk işlerinden ve eğitim işlerinden sorumlu olan üyelerin olduğunu söyleyebilirim. Kalem ehli olarak adlandıracağımız üyeler de değerli arkadaşlar, dedik ya yazışma ve ekonomik işlerden sorumlu nişancı, reisül kütap ve defterdar tarafından temsil edilmiştir. Kalem ehilleri değerli arkadaşlar. Evet, devletin yönetiminin gerçekleştirmiş olduğu Osmanlı'daki saraylara şöyle bir baktığımızda değerli arkadaşlarımız.
Evet, Edirne Sarayı değerli arkadaşlar Sultan birinci Murat Han zamanında gerçekleştirilmiştir. Özellikle e, bizim padişahlarımız hani İstanbul'u fethettikten sonra Topkapı Sarayı'na İstanbul'a yerleşiyorlar. Edirne'ye gittiklerinde ikamet ettiği yer Edirne Sarayı'dır değerli arkadaşlarımız. Sultan birinci Murat Han zamanında yapılmıştı. Evet, Osmanlı'nın ilk sarayı değerli arkadaşlar Bursa Bey Sarayı, Bey Sarayı olarak karşıma çıkar ki Orhan zamanında gerçekleştirildi. Günümüzde bu sarayın kendisi yoktur ama kalıntıları mevcuttur değerli arkadaşlar. Osmanlı'ya en uzun süreki dört yüz yıl boyunca yönetim merkezi yapan saray değerli arkadaşlar ki Fatih zamanında temeller atıldı. Daha sonraki sultanlar tarafından eklemeler yapılarak günümüzdeki haline geldi diyeceğiz. Meşhur Topkapı Sarayı diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, Osmanlı'daki diğer bir saray değerli arkadaşlar Topkapı Sarayı, şey, üzerine Dolmabahçe Sarayı değerli arkadaşlarımız Sultan Abdülmecit zamanında inşa edilmiştir değerli arkadaşlar. Beşiktaş Sarayı olarak da adlandırılan saray budur. Bu saray Mustafa Kemal tarafından değerli arkadaşlar Milletin Sarayı olarak adlandırılmıştır. Çünkü Mustafa Kemal ne, neden dolayı buraya Milletin Sarayı demiştir? Çünkü değerli arkadaşlarım Sultan ikinci. Abdülhamit zamanında ilan edilen Kanun-i Esası ile oluşan Mebusan Meclisi ilk toplantısını burada gerçekleştirdi. Dolayısıyla halkın iradesi yönetime burada yansımaya başladığı için Mustafa Kemal burayı Milletin Sarayı olarak adlandırmıştır. Önemlidir K P S S türü sınavlarda değerli arkadaşlar. Evet, diğer bir saray değerli arkadaşlarımız Sultan Abdülaziz zamanında bin sekiz yüz altmışlı yıllarda inşa edilen, bugün İstanbul'un Anadolu yakasında yer alan Beylerbeyi Sarayı değerli arkadaşlar ki meşhur Sultan Abdülaziz'in heykeli de bu sarayda muhafaza edilmektedir değerli arkadaşlar. Evet, diğer bir sarayımız değerli arkadaşlar Çırağan Sarayı'dır. Yine Sultan Abdülaziz zamanında inşa edilmiş bir saray olarak karşıma çıkmaktadır diyeceğim. Ama bizi daha çok Topkapı Sarayı'ndan daha çok e, sonraki en, yani Topkapı Sarayı'ndan sonra bizi en çok ilgilendiren saray değerli arkadaşlar Yıldız Sarayı. Malumunuz üçüncü Selim zamanında yapımına başlandı değerli arkadaşlarımız. İşte Sultan ikinci Mahmut'tur, Abdülmecit'tir, Abdülaziz, Abdülhamit tarafından da eklemeler yapılarak son haline getirilmiştir. Ve özellikle ikinci Abdülhamit tarafından devletin yönetim merkezi olarak kullanılan bir saray olarak karşıma çıkar değerli arkadaşlar. Bir de yine adı saray olan ama kendisi bir külliye olan değerli arkadaşlarımız İshak Paşa Sarayı vardır. Meşhur Ağrı Doğu Beyazıt bölgesinde değerli arkadaşlarımız. bin sekiz yüz, şey, özel bin yedi yüz seksenli yıllarda inşa edilmiştir. Topkapı Sarayı örnek alınarak yapılmış. Ee, bu İshak Paşa Sarayı'nı bizim için önemli kılan şey değerli arkadaşlar, dünyadaki ilk kanalizasyon ve ısıtma sisteminin kullanıldığı eser olması yönüyle, saray olması yönüyle önemlidir diyeceğiz. Devlet yönetim merkezi değildir. Adı saraydır ama kendisi bir külliyedir değerli arkadaşlar. <coughs> Şunu söyleyelim. Osmanlı'da saraylar üç bölümden oluşur değerli arkadaşlar. Bunlar harem, enderun ve birundur. Harem dediğimiz bölüm değerli arkadaşlar, hani yasak, kutsal, dokunulmaz gibi anlamlarına, anlamlara gelir ve padişahın özel hayatını, ailevi hayatını yaşadığı bölüm olarak karşıma çıkar. Valide Sultan dediğimiz padişahın annesinin yönetimindedir değerli arkadaşlarımız harem dediğimiz bölüm. Ve bu bölüm bir nevi eğitim kurumu olarak, yani örgün eğitim kurumu olarak faaliyet göstermiştir. Çünkü burada cariyeler vardır değerli arkadaşlar. Hem padişaha eş yapılır bu cariyeler, buradan yetişen cariyeler, hem de üst düzey bürokratlara eş yapılırdı. Dolayısıyla üst düzey bürokratlara eş yetiştiren bir okul gibi değerlendirilebilir tabiri caizse değerli arkadaşlarımız. Bunun temel sebebi, yani buradaki cariyelerin bürokratlara eş yapılmasındaki temel sebep değerli arkadaşlar, devletin merkezi otoritesini artırmak ve Osmanlı hanedanına rakip bir aile yapısının ortaya çıkmasını engellemektir diyebilirim değerli arkadaşlar. Evet, haremden sonraki diğer bir bölüm değerli arkadaşlar, iç içeri anlamına gelen Enderun bölümü. Bu bölüm ilk defa Osmanlı'da değerli arkadaşlar birinci Murat Han zamanında bin üç yüz altmış üç yılında Edirne Sarayı'nda oluşmuştur. Ve özellikle devletin askeri ve idari personelinin yetiştirilmiş olduğu bir nevi saray okulu gibi değerlendirilebilir değerli arkadaşlar. Enderun dediğimiz bölüm değerli arkadaşlar oda sistemiyle çalışmıştır ve e, bir takım odalardan oluşur değerli arkadaşlar. İşte bunlardan bir tanesi has odadır ki e, Enderun'un en yüksek odası burasıdır değerli arkadaşlar. Hani statü olarak, mevki olarak baktığımızda padişahın günlük hizmetlerini görmüş olduğu bölümdür. Hatta kutsal emanetler de bu bölümde yer almaktadır değerli arkadaşlarımız. Evet, diğer bir bölüm değerli arkadaşlar, padişahımızın şahsi servetinin ve değerli eşyalarının bulunmuş olduğu hazine odası, İşte sarayın sofra hizmetlerinin karşılanmış olduğu kiler odası değerli arkadaşlar. Artı e, padişahımızın değerli arkadaşlar e, bakım, özel bakımının gerçekleştirildiği ve eğlencesinin gerçekleşmiş olduğu bölüm seferli odası vardır. Yani berber, terzi, müzisyenlerin bulunmuş olduğu e, bölüm olarak karşıma çıkar seferli odası değerli arkadaşlar. Evet, diğer bir sarayın diğer bir bölümü değerli arkadaşlar Birun'dur. Dış saray anlamına gelir. Her şeyden önce kelime anlamı itibariyle Birun dediğimiz bölüm değerli arkadaşlar. E, padişahın resmi hayatını yaşadığı bölümdür burası. İşte divan toplantıları bu bölümde gerçekleştirilir. Kubbe altı denilen bölgede bölümde gerçekleşir. Yabancı devlet elçileri arz odası denilen bölümde karşılanırdı değerli arkadaşlar. Önemli bir yerdir diyeceğiz. Birun'un şöyle bir e, Birun'da hizmet veren bölümlere baktığımızda Bir defa değerli arkadaşlarımız, e, Kapıkulu askerleri burada yer alır. Yani Yeniçeriler, altı S veyahut da altı bölük halkı dediğimiz sipahiler, silahtarlar ki bunlar biliyorsunuz şeydir, suvari, Kapıkulu suvariler değerli arkadaşlar. Sağ sol garipler veyahut da sağ sol ulufeciler bu bölümde yer alır. İşte topçular veyahut da cebeciler, bu hani silahların bakım ve tamiratından sorumlu olan Kapıkulu askerleri değerli arkadaşlar. Mehter grubu değerli arkadaşlarımız. Padişah hocası dediğimiz e, Hace-i Sultan veyahut da Şehzade Eğitmen dediğimiz lalalar. İşte müteferrikalar değerli arkadaşlar, e, hani burada Enderun'dan çıkma iç olanlar, işte üst düzey devlet adamlarının çocukları değerli arkadaşlarımız burada eğitim alırlardı. Burada görev yapmışlardı diyeceğiz. Artı doktorlar değerli arkadaşlar ve de hekim başının altında, emir altında çalışan doktorlarımız. E, çavuşlar, çavuşbaşılar değerli arkadaşlar ki bunun dışında müneccimbaşı, mimarbaşı, seyisler, okçular, işte padişahın ayakkabılarından sorumlu olan rikaptarlar, darphane emini gibi üst düzey makamlarda görev yapan memurlarımız burada çalışmaktadır diyeceğiz değerli arkadaşlar. Birim personelinin, yani bu personelin atamasını sadrazam gerçekleştirir değerli arkadaşlarımız ve buradaki e, görevler sarayın günlük hizmetini yaparlar ve akşam olunca da evlerinde e, konaklarlardı diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, Divan-ı Hümayun'a baktığım zaman değerli arkadaşlar, Divan-ı Hümayun bir defa Sultan Orhan zamanında oluşturmuş hatırlarsak değerli arkadaşlar. Temeli Orhan zamanında atıldı. Kurumla yavaş yavaş genişledi. Toprakların genişlemesine, devlet işinin yükünün artmasına para olarak e, divan üyesinin sayısının arttığını söyleyebiliriz değerli arkadaşlarımız. Divanda hangi işler görüşülür dersek, devleti ilgilendiren her konu değerli arkadaşlar. Dini, siyasi, askeri, kültürel, bilimsel, sosyal, aklınıza ne gelir? Devleti ve toplumu ilgilendiren her konu divanın konusudur diyeceğiz. Peki divanın başkanı kimdir? Divanın doğal başkanı padişahtır değerli arkadaşlar. Ki Orhan zamanında kurulduğunda başında padişah vardı. Ama Fatih zamanında değerli arkadaşlar devlet adamları, yani bu divan üyelerimiz görüşlerini daha açık, daha net şekilde ifade etsinler diye padişah başkanlığı yapmayı bıraktı. Yerine vekili sadrazam başkanlık yapmaya başladı değerli arkadaşlar. Şunu söyleyebiliriz. Bakın Fatih dönemine kadar padişah başkanlığında e, toplanıldığı için divan değerli arkadaşlarımız karar organıydı. Alınan kararlar yürürlüğe gireydi, girerdi. Ancak sadrazamdan itibaren, yani sadrazamın başkanlık yapmasından itibaren divanda alınan kararların uygulanması için son söz padişaha arz edildiği için danışma organı haline gelmiştir. Padişah ister bu kararları uygular, isterse uygulamazı değerli arkadaşlar. Son söz padişaha aittir. O halde Divan-ı Hümayun Fatih'ten itibaren danışma organı haline gelmiştir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Peki divan bu durum değerli arkadaşlar, yani divanın başkanlığı, başkanlık yapma durumu Fatih'ten itibaren değiştiğini ifade etmiştik. Divanın, e, divanda alınan kararların değerli arkadaşlarımız uygulanması için bazı alınan kararların kaydedilmesi adına bazı e, kayıttan tutum, kayıtların yapılmasından sorumlu olan bölümlerin var olduğunu söyleyebiliriz. Mesela bunlardan bir tanesi değerli arkadaşlarım Beylikçi kalemi. Değişik kalemlerden oluşuyor değerli arkadaşlar divandaki bu kayıtların yapılmış olduğu bölümler. Beylikçi kalemi divana ait bütün toplantılarının kayıtlarının tutulmuş olduğu bölüm değerli arkadaşlar. Önemli bir bölümdür. Artı e, Ruus kalemi değerli arkadaşlar, böyle orta, düşük dereceli memurların atama veyahut da görevden alınması ile ilgili yazışmaların gerçekleşmiş olduğu bölümdür. Diğer bir kalem değerli arkadaşlar Amedi kalemi, padişah ile sadrazam arasındaki yazışmalar veyahut da yabancı devlet temsilcilerle yapılan yazışmaların kayıtlarının yapılmış olduğu bölümdür değerli arkadaşlar Amedi kalemi. Diğer bir kalem tahvil kalemi ise yüksek dereceli memurların özlük işlerinin yani kayıtlarının yapılmış olduğu, tutulmuş olduğu kalemdir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek temennisiyle hoş kalın, hoşça kalın.